Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu size ilk sesli videomuz olacak ve ilk oyuncak açılımı videomuz olacak. Biz bu ilk oyuncak açılımı videomuzu Toybox'ta yapmak istedik. İki tane Toybox'umuz var burada. Bir tanesi 4 parçalı, 4 dilimli olan. Evet, 4 slice surprise yazıyor üzerinde. Her bir dilimi sürprizlerle dolu diye. Şimdi bunu açmaya çalışıyoruz. Evet, bu oyuncağımızı açıyoruz ilk. Tabii ben bunu ilk defa açtığım için, nasıl nereden açıldığını bilemediğim için birazcık elimle uğraşıyorum. Halbuki o üzerindeki ve üstündeki ve altındaki yuvarlak daire şekilleri çıkartmamız gerekiyormuş. Şu an buradan daha rahat belli oluyor. Bir bıçak yardımıyla zaten onları çıkartıyorum. Evet, ondan sonra onu da çıkardıktan sonra 4 parça size oyuncak içerisinde ne olduğunu bilmediğimiz, acaba neler çıkmıştır? Var mı bir fikriniz? Evet, kızım burada <laughs> bunu ben açacağım diye tutturuyor ama o kadar sert ki ben bile çok zor açtım. Evet, ilk dilime geliyoruz. İlk dilimi açmaya çalışıyorum burada. Dediğim gibi ilk defa alıp açmaya çalıştığım için. Evet, bunun içerisinde bir parça oyun hamuru ve bir tane taso, bir de bu eski dövmeler vardı. Kollarımıza yapıştırıyorduk ıslatıp. Ondan çıkıyor. Evet, bu dövmelerden. Bir de taso. Taso mu diyorlar ya da buna başka bir şey de diyorlardı sanki. Evet, ikincisini açıyoruz. İkincisinde de jelibon çıkıyor. Tabii Nisa bunu görünce çok seviniyor. <laughs> Evet. Üçüncü dilimi açmaya çalışıyorum burada. <clears throat> Evet, buradan da bir tane oyuncak çıkıyor. Böyle ızgaralı. Bir de oyun hamurunun kalıbından çıkıyor bir tane daha.
O şurada anne.
Evet, son dilime geliyorum. Son dilime de biraz zorlanıyorum açarken. Evet, oradan Nisa da oyuncaklara bakma peşinde. <laughs> Evet, son dilimde de yine oyun hamuru ve kalıbı var. Yani bir kere bir videosunu izlemiştim. Yine aynı bunlar çıkmıştı. Bende de aynı şeyler çıktı. O yüzden pek bir şaşırmadık ama yine de güzel, eğlenceliydi. Şimdi evet, oyuncaklarımızı biraz geri çekip de diğer aldığımız yumurta şeklindeki olan Toy Box'a geçiyorum. Orada Nisa açmaya çalışıyor ve açamıyor aslında. Ben de o kadar zorlanıyorum ki açarken. Ve yine bir bıçak yardımıyla açmaya çalışacağım. Bunun da yarısı çikolata, yarısı oyuncak şeklinde. Aynı diğer markalarda olduğu gibi. Bunu da ilk defa alıp deniyoruz. Evet. Evet, ben orada oyuncaklı olduğunu anlıyorum bunun ve onu açıyoruz. Bakalım ne çıkacak. <laughs> Ve bunda da bir sihirbazlık oyuncağı gibi bir oyuncak çıktı. Kaydırmalı. Açıkçası çok beğendiğimiz şeyler çıkmadı. Yani mesela o küçük kutulardaki oyuncaklar çok daha güzel çıkan şeyler vardı. Evet, size burada göstereyim. Orada tam yapamamışım ama şimdi elimde daha rahat yapıyorum, kaydırıyorum. Evet. Ve oyuncaklarımız burada gördüğünüz gibi. Bu çikolatayı da açıp göstermek istiyorum size. İçindeki şeyler çok tatlı, renkleri çok güzel. Renkli renkli 3 tane draje koymuşlar. Yani kaliteli gözüküyor. Evet, bizim bugün payımıza düşen oyuncaklar bu kadar arkadaşlar. Yani 4 dilimli olan Toy Box'a 23 lira verdik. Evet. Yumurta şeklinde olanı da yanlış hatırlamıyorsam 8 liraydı. Evet, bu son oyuncağı o zaman açarken denememiştim. Bunu da gösteriyorum. Bu da içinde farklı, dışında farklı gösteriyor. Evet, içerisinde farklı bir hayvan, dışarısında yani içeride tam belli olan bir şey. Böyle bir oyuncak. Bu şekilde de gösteriyor.
Ver bakayım şunu.
Evet arkadaşlar, İzlediyseniz buraya kadar çok teşekkür ediyoruz ve sizden kanalıma abone olmanızı ve yorum yapmanızı.